Büyük Plan kanalından selamlar. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Dimitris Houpis, Türkiye'yi skandal sözlerle hedef aldı. Haddini aşarak Türkiye'yi üstü kapalı tehdit etmeye çalışan Houpis, gerekirse ordunun beş dakika içinde her yere müdahale edebileceğini iddia etti. Türkiye'yi bir tehdit olarak tanımlayan Yunanistan Genelkurmay Başkanı Dimitris Houpis, Atina'nın her türlü senaryoya hazır olduğunu ve gerekirse ordunun beş dakika içinde her yere müdahale edebileceğini öne sürdü. onuncu Delphi Ekonomi Forumu'nda konuşan Yunanistan Genelkurmay Başkanı Dimitris Houpis, haddini aşarak Türkiye'yi hedef alan açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin ülkesi için bir tehdit olmaya devam ettiğini öne süren Houpis, Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin her türlü senaryoya hazır olduğunu belirtti. Türkiye'nin günlük olarak yeni tartışma konuları gündeme getirdiğini iddia eden Dimitris Houpis, Yunanistan'ın ise sadece kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge konularında hassasiyet gösterdiğini öne sürdü. Houpis, Türk tarafından gelen açıklamalara çok büyük ölçüde toleransımız var ancak gerektiği takdirde beş dakika içinde müdahale etmeye hazırız, şeklinde skandal sözler sarf etti. Aynı forumda konuşan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, ülkesinin silahlı kuvvetlerini güçlendirmelerinin sebeplerinden birinin Türkiye'ye karşı caydırıcılık olduğunu söylemişti.